Yüce Rabbinin adını tesbih et. Ala suresi Mekke dönemi ilk yılı inen surelerdendir ve Araplar putperest bir topluluktu. Allah'ın yanı sıra Allah'ın isimlerini Lat, Menat, Uzza'ya vermişler ve onlara da dua etmekteydiler. Yüce Rabbinin adını tesbih et. Hitap peygambere. Yani Allah'tan başka ilah olmadığını duyur. Odur her şeyi yaratan ve hepsine gerekli düzeni veren. Yani hepsinin ölçüsünü koymuş ve görevini belirlemiştir. Örneğin topraktan yemyeşil meralar çıkarmış ve ardından kupkuru hale getirmiştir. Yani topraktan yemyeşil meralar çıkarması ilkbahar, ardından kuruması ise sonbahardır. Vahiy sana okutacağız ve unutmayacaksın. Allah aksini dilemedikçe şüphesiz O açığı da gizliyi de bilir. Peygamberin vahyi zihne hıfzetmesi ve unutmaması o açığı da gizliyi de bilir. Yani zihninde hıfzettiklerini de ve dışarıda duyurduklarını da bilir. Sen vahyi unutmayacaksın ve okumanı kolaylaştıracağız. O halde vahiy ile öğüt ver, öğüt fayda verecekse. Korkan kimse öğüt alacaktır. Bedbaht olanlar ondan kaçınır. Yani öğütten kaçınır, yani Kur'an'dan kaçınır. Dikkat edilirse Araplar hep vahye çağrılıyor. Yani salat vahiydir. İkamesi ise vahye iman edip günahlardan arınmaktır. Çünkü cehennem günahkarlar içindir. Arap toplumunun günahlarından olan işte putperestlikti ve ayrıca diğer günahları vardı. Ki o en büyük ateşe atılacak. Yani günahlardan arınmak istemeyip Kur'an'dan yüz çevirenler. Sonra orada ne ölür ne yaşar. Kendisini arındıran ise kesinlikle kurtulur. Kendisini arındıran ise kesinlikle kurtulur. Tüm peygamberler insanları tövbe etmeye çağırmışlardır. Ve evrensel bir ayettir. Kendisini günahlardan arındıran kurtulur. Kıyamete kadar hangi zaman diliminde ve hangi coğrafyada yaşamış olursa olsun günahlardan arınan kurtulur. Salat, Rabbin vahyine iman ederek günahlardan arınma dersleridir. İkamesi ise günahlardan arınmaktır. Kendini arındıran kesinlikle kurtulur. Yani Rabbin adını anıp salla eden, yani Allah'ı birleyip vahyine yönelen kesinlikle kurtulur. Fakat siz dünya hayatını tercih ediyorsunuz. Yani toplumun dininden arınıp hanif olmak istemiyor ve diğer günahlardan arınmak istemiyorsunuz ve dünya hayatını tercih ediyorsunuz. Oysa ahiret hayatı dünyadan daha hayırlı ve ebedidir.
İşte bu vaat edilen önceki vahiylerde de vardı. Örneğin İbrahim ve Musa'nın vahyinde bunu öğütlüyordu. Yani önceki toplumlar da günahlardan arınmaya çağrıldılar. Çoğu dünya hayatını tercih etti ve kıyamete kadar insanların çoğu dünya hayatını tercih etmeye devam edecektir. Selamlar.